Değerli basın mensupları, basın toplantımıza teşriflerinizden dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyor. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Gününüzü tebrik ediyorum. İstiklal ve istikbalimize gölge düşürmek için darbe girişimi dahil her yola başvuranlara diyoruz ki bizleri bölemeyeceksiniz, bizleri diz çöktüremeyeceksiniz. 15 Temmuz 2016 tarihinde ordu içerisinde örgütlenmiş olan FETÖ, savaş uçakları, helikopter ve tanklarla kanlı ve hain bir darbe girişiminde bulunmuştur. Sokakta darbeye karşı çıkan vatandaşlarımızın üzerine gözünü dahi kırpmadan bunlar tanklarını sürmüşlerdir. Ankara, İstanbul, Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, emniyet ve kamu binaları ile darbeye karşı çıkan masum vatandaşlarımızı savaş uçaklarıyla bombalayan FETÖ, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da suikast girişiminde bulunmuştur. Darbe girişimi aziz milletimizin meydanlara ellerinde bayraklar ile çıkarak ve meydanları doldurarak dik durması ve devletimizin de diğer güvenlik güçlerinin bu olaylara karşı koymasıyla çok şükür başarısızlığa uğratılmıştır. 15 Temmuz hain darbe girişiminde 173 sivil, 62 polis ve 5 asker şehit olmuş. Darbecilerin saldırılarında ayrıca 1491 vatandaşımız da yaralanarak gazilik mertebesine ulaşmışlardır. 15 Temmuz bu aziz milletin, milli iradenin, demokrasiye gönül verenlerin zaferi, hakkın batıla, adaletin zulme, istiklalin esarete galip gelmesinin adıdır. Milletimiz 15 Temmuz'daki direnişiyle hem bir darbe girişimini püskürtmüş hem de ülkemizi teslim almaya hedefleyen bir işgal teşebbüsünü engellemiştir. Genciyle, yaşlısıyla bu millet Türkiye'nin geçilmez olduğunu tüm dünyaya bir kez daha haykırmıştır. 15 Temmuz öznesi millet olan demokrasinin kazandığı bir gündür. Bugün yalnızca Türkiye'nin değil, dünyanın tarihine geçecek bir milli irade günü olarak kutlanmaktadır. Ülkemizin büyük demokrasi yürüyüşüne yönelik 15 Temmuz saldırısında millet ile iradesi arasındaki köprüye atılan her bomba, sıkılan her kurşun aslında bunu yapanların karanlık planlarını, gerçek yüzlerini bir bir ortaya çıkarmıştır. Bu şekilde FETÖ'nün gerçek yüzünü aziz milletimiz yakından görmüştür.
Gücünü mazisinden alan Çanakkale'den Sakarya'ya, Dumlupınar'a kadar 15 Temmuz'da bu vatana göz diken düşmanlara hayatı dar eden, şanlı tarihi nice destanlarla dolu olan bu milletin kahraman evlatlarının dirilerek bir çınar gibi ayağa kalkışını durduramayacaksınız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 19 yıldır yeni bir diriliş, kalkınma hamlesi yaparak vatanın her köşesinde bir şahlanış destanı yazan bu aziz vatanın evlatları, bu necip millet yarınları için bundan sonra hiçbir darbeciye, hiçbir fitneciye, hiçbir bölücüye, hain odaklara fırsat vermeyecektir. Vatanı savunmak için 15 Temmuz'da olduğu gibi büyük bir vakarlı duruşu ile ve cesaretle dimdik ayakta duracaktır. 15 Temmuz günü canını bu aziz vatan ve demokrasimiz için feda eden şehitlerimizi rahmetle, yaralanan gazilerimizi de büyük bir şükran ve minnetle anıyoruz. Kendilerine aziz milletimiz adına şükranlarımızı sunuyor. Bu vatanı karıştırmaya çalışanlara, hain darbecilere siz değerli basın mensuplarımız aracılığıyla bir kez daha sesleniyorum. Türkiye geçilmez. Teşekkür ediyorum.